Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Sizin verdiğiniz görevler yok ama vermenizi istiyoruz. Aliye merhaba de.
Merhaba arkadaşlar, benim iki aldığıma bakmayın, aslında şu kadar karakterim var.
Seni görmüyorlar bu arada.
Evet. Ama benim abi şuradan tıklayarak görebilirler.
Evet arkadaşlar, Aliye'nin karakterleri böyle. Bu herkeste vardır şu. Bu.
Aynen. Onu giymeyeceğim abi. Bekle.
Biliyorum. Sadece gösterdim böyle.
Seviyeye göre.
He zaten seviye göre ayarlıydı gerizekalı. Evet arkadaşlar. Böyle. Aliye'nin da.
Bu yeni çıktı. <laughs>
Benim de karakterlerim 65 tane.
Abi sen niye kralım şu an?
Oh my god.
Çünkü sen davet ettin. Evet arkadaşlar, bu güzel aşamalı oynayacağız.
Aşamalı mı? Hayır hayır.
İki tane kazanmam gerekiyor.
Abi aşamalı oynamayalım.
İki tane kazanalım, ondan sonra oynamayız. İki tane kazanacağız.
Sonra knockout oynayalım.
Hı.
Knockout.
Arkadaşlar bir dakika.
Knockout oynamayak. Takma.
Hayır, bir şey takacağım. Tamam, şöyle iyi. Evet arkadaşlar, hazırımızı verdik.
Abi.
Burası takık değil.
Abi bu arada ben boya alıyorum, haberin olsun.
Efendim.
Bu arada ben unuttum ne diyeceğim, neyse.
Alabilirsin. Neyse, sonra dersin, sıkıntı yok. Ben Rico alacağım.
Çift hesaplaşma oynayacağız.
Tamam, iki tane aşamalı kazanalım, sonra ne yapıyorsan yap.
Evet öyle. Sen de oynayacaksın knockout.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Ne çıktı, knockout mı?
Evet. Arkadaşlar bunu böyle sektir, sessiz ol Ali.
Nefret ettiğim başıma geldi. Ben şuradan gidiyorum.
Ali biraz sessiz ol. Çok konuşma da videodayız ya. Bunu sektirmek için aldım. Ben bu karakterle sektirerek gerçekten iyi oynanıyor. Sektirme kralı diyebiliriz yani. Başka bir açıklaması yok bunun arkadaşlar. Sektirme kralı direkt açıkçası. Geber lan geberişkolar sizi. Oğlum bir yardım edin lan. Dikkat et Aliya. Arkadaşını koru, arkadaşını.
Ben dikkat ediyorum.
Hı, tamam, arkadaşını gebertti. Kaç dakika? 2 dakika olmuş, çok iyi.
Ben saklanmayı daha çok seçerdim. Niye olmasın? Sen şu tarafa
Gel geber abi. Gelmek istiyorsanız gebereceğiniz de var.
Gel gel güzelim, uçmayacak ağlar sana derman olacak geber.
Geleceksiniz, gideceğiniz de var derler.
Ben şeyi geberttim. Leo'yu.
Hı. Geleceksiniz, göreceğiniz de var arkadaşlar. Bunu unutmayın.
Geleceğiniz de var, göreceğiniz.
Ha, geleceksiniz de göreceğiniz var.
Abi efsane açtı.
Ha.
Yarış bitti.
Hı, şükür. Ben 90 mı?
Al. 80 geldi.
Abi ben üçüncüydüm. Ne ara 6.ya düştüm ya.
80 geldi ya.
İyi ben 90.
Vay vay.
<laughs> Bekle bir dakikacığım.
Tamam bir dakika, ben niye adı vermiyorum.
Bana kredi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü şu an Sprout'u açacağım.
Hadi lan güzel.
Kredili paketi varsa direkt alacağım param yetiyorsa.
Almayacağım şu an bir şey.
Abi hiçbir yerde kredi yok, şaka mı? Ha bak burada var ama 375. Burada var 75. Burada var 30. Bu ne kardeşim ya?
Search alamıyoruz ama.
Ha biz dükkana bakmayı unutmuşuz ha.
Onu almam asla. Çok beklersin.
Ali çok konuşma, benim sesim bazen duyulmayabilir.
Şuna güvenerek kalıyorum abi.
Arkadaşlar ses kayması yaşanmaz inşallah.
Ne olur güzel. Şu olsa bir buçuk tane.
What your color? Oh, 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 what your color? Hadi.
Evet, güzel bir şey aldık.
Ne yaptın lan? Elmasla mı aldın?
Ya. Evet.
Pizzayla mı aldın?
Mal değiliz ama.
Arkadaşlar Ali dükkandaki her şeyi alıyor şu an.
<laughs> Ben şunu sevmiyorum ama şunu seviyorum.
Neyi? Ama para mı kaldı?
Şu.
Ha bok alırsın.
<laughs> Tamam bekle bekle bir saniye.
Hadi. Ya arkadaşlar bekletme ya.
Tamam arkadaşlar bir saniye tamam. Yeter o. Tomar. Tomar 1000 TL.
Sessiz ol. Ödül avı.
Aa, Ems.
Oo zor abi arkadaşlar.
Oraya girince Ems.
Sessiz ol. Arkadaşlar bu biraz biraz değil, biraz bayağı zorlayacak.
Ben şey al ya. Onu.
Frank alacağım ben. Rico alacaktım ama Frank Rico'ya kaptılar. Ben de Frank alacağım.
Ödül avı.
Frank güzel oynanmasa da oynamaya çalışacağım. Benim Frank'imin hiper şarjı var, bilenler bilir, bilmeyenler bilmez.
Çok kötü ama Piper varsa biz biraz bittik.
Piper olsa olur, olur olmasa ne olur lan.
Geberin.
Oha bir varsa gebeririz asıl.
Abi abi.
Gerizekalı. Bir ağzımıza sıçacak bizim teker teker.
O senin ilk önce ağzına sıçacak ama teker teker.
Oha amına. Yaklaşma lan, sen de gebereceksin şimdi. Ay geberirsen bok yersin, herkes bir ananın.
Yer. Ebenin nikahı.
Abi adamlar dongolama dalıyor ya ayı gibi. Nasıl bu kadar değil ayabilirsin?
Hele o level gelince 6 oldu. Kimsenin gebermemesi lazım.
You call.
Şurada durarak.
What you call? Has sortingen oldum ya ben yine.
Alın.
Ya o yaş bu çocuğu.
Neden şu kızı öldürmüyorsun?
Ne nasıl öldüreyim amına, güç mü kaldı ya?
Tamam, mavi elmas var, mavi elmas var.
Ananızın amına koyacağım şimdi.
Kaç tane amına koyayım savaşıyor bir de.
Biraz küfür gibi mi oldu ya?
Hadi bismillah. Abi bu nasıl ölmedi?
Oo. Ama benim ölmemem lazım.
Gebertirim.
Tekte yaptı.
Kırıl lan hadi, bok saklanırsınız artık. Ama bunların hepsi uzun karakter zaten ya. Ulti de olsun da başka ne oluyorsa olsun.
Allah.
Oğlum bak benim sayemde aldık yani.
Ben Piper ölmek istemiyorum.
Azıcık bir şey aldık zaten. Çok almadık ama.
Allah.
Piper öleceksin gibi ha.
Beni bulunca hep bana vuruyorlar nedense.
Piper öleceksin ha. Ya Rico ölmeseydi bir ölseydi daha iyiydi ya.
Kaybettim.
Neyse. Piper'ı şikayet edecektim, edemedim. Çünkü onunla bir hile gördüm.
Öyle.
Devam. Bu son turumuz herhalde, öyle hissediyorum.
Ödül avı ya.
Burası Rico abi. Rico'yu kaptırmam.
O zaman üzgünüm ama ben bunu alıyorum.
Al, burada işi görür.
Şu oldu abi fırla.
Senin konuştukların duyuluyor mu bilmiyorum.
Ben bunları
Bana biraz ayaklarına durursan belki duyulabilir. Hı, böyle.
İnşallah iyi karakterdir.
İnşallah.
Güveniyorum.
Herkes buradan gidiyorsa abi öldürdük onları. Koruyun bozu. Ali al kaç, al kaç, al kaç, al kaç, al kaç.
Aa! Olmadı.
Ya buz ne yapıyorsun ya? Korusana bizi. Burada bu arada. Burada. Hissedebiliyorum. Burada. Burada.
Gebertmeye çalışıyorum daha ne?
Gerizekalı, önüne bakıyorsun burada diyorum da.
Ne küfrediyorsun bana ya?
Niye önüne bakıyorsun o zaman? Burada burada diyorum.
Ya suç mu?
Suç evet. Adam dibimizde diyor.
Senin de ölmen suç o zaman.
Adam dibimizde diyorum, adam yürüyor ya.
Senin de ölmen suç.
Ultim full sekti, Allah belanızı vermesin ya. Oha, oradan nasıl vuruyorsun ya?
Yani de bas bas bas.
Ya bu son turdu ama olmadı arkadaşlar. Bir tane daha. Hadi. Evet, devam arkadaşlar.
Yani niye böyle
Hadi dedim böyle.
elmas kapıyor. En zor
Elmas kapmaca en kolay geldi. Lily alıyorum tabii ki de.
mi?
Evet. Görünmez. Abi hayır. Hayır. Arkadaşlar kaydı ben durdurmuşum ya. İnanamıyorum. Oha abi. İnanamıyorum. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar burada videonun sonuna gelmek istiyorum çünkü ben çok yoruldum ve saat gerçekten kaç lan saat? 12. Gece işte. Akşam 12 saat şu an. Gördüğünüz gibi sağ sol üstte bakarsanız sol en üstte görürsünüz orada. Ben bayağı yoruldum. Siz de izlemekten belki yorulmuşsunuzdur. Uzun videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorumlara yazabilirsiniz. Oynamak istediğiniz oyun varsa ya da Brawl Stars'ta challenge yapmak istiyorsanız, yani ne challenge yapmamı istiyorsanız onu yorumlara yazmanız yeterlidir.
Oh my god.
O yüzden görüşürüz. Dun dun.